Merhaba, İzmir Büyükşehir Belediyesi Başkanımız Cemil Tugay'ın selamı var.
Aleykümselam.
Afiyet olsun.
Teşekkürler.
Merhaba.
Merhaba, buyurun.
Başkanımız Cemil Tugay'ın size selamı var.
Aleykümselam, çok teşekkür ederiz.
Afiyet olsun.
İzmir Büyükşehir Belediyesi olarak süt kuzusu dağıtımlarımıza Başkanımız Sayın Cemil Tugay'ın talimatlarıyla başlıyoruz. Proje kapsamında İzmir'in tüm ilçelerinde 622 mahallede süt dağıtımı gerçekleştirilecektir. Süt Kuzusu Projesi 2-5 yaş arası çocuğu olan vatandaşlarımızın faydalanabileceği bir destek programıdır.